Şöyle vereyim. Afiyet olsun.
Bu ne?
Bütün gün bir şey yemedin de.
Sen beni mi takiptesin?
Yo, dikkatimi çekti.
Peki, ver bakalım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yuh! Buna bu kadar kaşar konur mu ya? Batarız.
Sana diye öyle yaptım.
Bak, kaşarı böyle tutacaksın. Arkası görünecek, unutma.
Tamam, merak etme.
Ya bir şey soracağım. Sen bunların okulunda burslu mu okuyordun?
Yo, niye?
Ne bileyim, hiç zengin gibi halin yok da.
Biz eski zenginiz. Artık göstermiyoruz.
Babam cimri demiyor da.
Ya ben aslında sana bir şey soracaktım da.
Söyle.
Beraber yemek yiyelim mi?
Ah.
Yok. Ben senden çok hoşlandım da.
O ne ya?
Ya utandırma işte. Yarın akşam beraber yemek yiyelim.
Türkbükü tarafında çok güzel cuppa cuppa kızlar var. Sen oraya git bence.
Ya Aslı, ben onları değil.
Nedir?
Negatif. Of, ne yapacağım şimdi?
Onu bana sormayacaksın. Sana akıl vereni soracaksın.